Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Hak İş Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve Özçelik İş Sendikası Genel Başkanı Yunus Değirmenci'nin sosyal medyalarda paylaştığı Kurban Bayramı mesajının, Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak'ın 2017'de yaptığı konuşmasının bir bölümünden alıntı olduğu ortaya çıktı. Özçelik İş Sendikası Genel Başkanı Yunus Değirmenci, kendi Twitter hesabında paylaştığı ve Karabük Şubesi başta olmak üzere birçok şubelerinin sosyal medyalarında paylaşılan Kurban Bayramı mesajı sözlerinin, Özçelik'in en büyük rakibi olan Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak'ın konuşmasından alıntı olduğu ortaya çıkması, büyük şaşkınlık oluşturdu. Türkiye, metal sektörünün en büyük sendikası olan Türk Metal Sendikası'nın Genel Başkanı Pevrul Kavlak'ın 2017 yılında yaptığı ve YouTube'da da bulunan konuşmasının son kısmında yer alan sözlerinin neredeyse hiç değiştirilmeden, Özçelik İş Sendikası Genel Başkanı Yunus Değirmenci tarafından Kurban Bayramı kutlama mesajı olarak kullanılması, sendikal ve işçi çevrelerinde şaşkınlık yarattı. Özçelik İş Sendikası gibi binlerce üyesi olan bir sendika genel başkanının, bir başka sendika genel başkanının konuşmasını adeta çalması ve bayram mesajı olarak kullanması vasıfsızlığın en büyük göstergesi olarak değerlendirildi. Özçelik İş Sendikası Genel Başkanı Değirmenci'nin bu hareketi, sendikacı, SENDİKACI'NIN konuşma metnini işte böyle çalar dedirtti. İşte Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak'ın alıntı yapıldığı o konuşması.
Sizin çalıştığınız tezgahlardan, ekmeğinizi bölüştüğünüz sofralardan, sizin sevinçlerinizin, hüzünlerinizin, kavgalarınızın, sevdalarınızın arasından geldim buraya. Şimdi en büyük sevdam Türk Metal. Şimdi en büyük sevdam alın teriniz, bir lokma ekmeğimiz ve çocuğumuzun geleceği. Bu duygularla uyandığım her sabah benim için bayramdır.